Evet, herkese yeniden Almanya'dan merhaba. Şimdi dışarı çıktık Bahar'la birlikte ve markete gidiyoruz. Fakat bugünkü videomuz sıradan bir market videosu olmayacak. Bunun özel bir nedeni var. Nedenini de senden alalım.
Nedeni şu, daha önce de söylemiştik. Biz Almanya'da oluşan enflasyon farkını çok merak ediyoruz ve 3 yıl önce Mayıs ayında 2019'da bir market videosu çekmiştik. 50 euroya neler alınır şeklinde.
İlk market videomuzdur kendisi.
O videodan sonra dedik ki birebir aynı alışverişi aynı markette aynı ürünlerle yapalım ve bakalım günün sonunda totalle günümüz arasındaki fark ne olacak? Yani bu videonun esas önemi ve amacı bu.
Doğru. Ayrıca şunu da eklemeden geçmeyelim. Bu süreçte arada bildiğiniz üzere pandemi oldu. Tüm dünyayı etkiledi. Devletlerin ekonomi politikaları da hatta bundan çok etkilendi. Şu anda günümüzde maalesef üzülerek belirtiyorum ki Rusya-Ukrayna arasında bir problem, daha doğrusu savaş var. Ve bu da gerçekten Avrupa'yı, Almanya'yı çok ciddi derecede etkiliyor. Ve bütün dünyayı etkiliyor kesinlikle.
Bütün dünyayı etkiledi.
Ve bunların üzerine Almanya'da hükümet değişti. Yani <laughs> Merkel uzun yıllardır görevde olan, belki de Almanya tarihinin en güçlü devlet siyasetçisi diyebileceğimiz kişi gitti ve hükümet değişti. Dolayısıyla oradan da bu oluşan bir belirsizlik var.
Evet.
Bütün bunların ışığında aslında enflasyonda da farklılaşma.
Bir farklılık oldu.
Evet.
Zaten haberlerde de görüyoruz. Almanya'da sürekli artan fiyatlardan bahsediliyor. Ve biz de dedik ki elimizde madem böyle bir video var, geçmişin bütün rakamları, bütün ürünleri duruyor. O videoyu baz alarak biz de bu rakamları yeniden tespit edelim.
Evet. O zaman hızlı bir şekilde markete ışınlanalım. Evet, şu anda yine marketteyiz. Aldi marketlerine geldik. Çünkü önceki videomuzda yine Aldi marketlerinden yapmıştık. Dolayısıyla her şey aynı olsun istedik. Bir farklılık olmasın, ürünler de aynı olacak. Doğru mu?
Evet. Bu sefer ekmek reyonundan başlayacağız. Tabii bu videonun diğerinden en büyük farkı ağzımızda maskelerin olması. Bakalım nasıl etkileyecek görüntüyü. <laughs> Ama alıştık tabii artık bu duruma. Burada diğer videodaki gibi makine yok. O yüzden direkt elimize alacağız. Bakalım ne alıyoruz? 3 tane Brötchen.
3 tane küçük ekmek yani Türkçesiyle. <laughs> Bu aradaki açıklamaları yapmak zorundayım bazen.
Çiğli ekmekleri alıyorum. 3 tane. Bu 3 yıl önce 29 centti. Hala 29 cent. Bunu böyle koyduk. Biz o videoda baget almıştık. Ama şu an bakıyorum buraya baget var mı diye. Gelin bakalım.
Şöyle bir yandan da reyonları inceleyelim.
Maalesef ekmekler bitmiş.
Benim gördüğüm kadarıyla yok.
Akşam geç geldiğimiz için ekmeklerin tamamı bitmiş. Ama bakalım.
Ama onun alternatif bir şey yaratabiliriz belki. Şu ekmekler Bir tık ona yakın gibi var.
Birebir bagetin fiyatı var mı? Ona bakacağım.
Evet, burada baget ekmeğinin fiyatı etiketi yok. Demek ki buradaki Aldi'de baget ekmeği satılmıyor. O yüzden alternatif ya bir şey yapacağız ya da bence alternatifini yapalım.
O zaman
Öyle en azından o farkı gidermeye çalışalım.
orada iki tane baget ekmek alıyorduk ve tanesi 70 centti. Burada ne alabiliriz? Hiçbir alternatif bulamıyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen yine Nutella alıyoruz. Bu Nutella artık 2.80 değil 2.99.
O zaman Bahar pahalı demişti.
Daha da pahalı.
<laughs> Değil tabii ki. Latife yapıyoruz. Devam ediyoruz alışverişimize.
Meyve sebze reyonuna bakabiliriz şimdi. Şimdi mantarı da buldum. Mantar 1.40'tı. Aynı 400 gramlık mantar gramajı hiç değişmemiş. Şu anda bunun fiyatı 1.89. Ama burada o dönem mevsimsel olarak aldığımız meyveleri bulamıyorum. İkame meyve alırız diye düşünüyorum. Ne dersin?
Bence mantıklı.
Yani kayısı almıştık. Şu an şu mevsimde kayısı yok. Nektarin var ama çok kötü.
Mandalina alalım.
Portakal ve mandalina alabiliriz. Yine aynı mevsimsel ürün bence.
Bence de.
Mesela burada 1 kilo mandalina var. 1 kilo mandalina 1.99. Bir tane daha meyve alalım. Yine aynı şeyin ikamesi. Nektarinin yerine. Üzüm alalım mı? Ne dersin?
Üzüm alabiliriz.
Üzüm yarım kilosu 1.95.
Sanırım onlar zaten İspanya'dan ya da o tarz ülkelerden geliyordu.
Aynen öyle. O dönem bir de bio limon almıştık. Ve bir filede 4 tane vardı. 500 gramdı. Şu anda 3 tane var. Büyük büyük limonlar. Bakıyorum o dönem organik almışız. Organik yok. Ama şöyle organik olmayanının fiyatı 95 cent. Biraz çürük geldiler gözüme de. Gel lime alalım olmadı. Aynı şey o da. Ama bu organik bu sefer. Aa bak biyosunun fiyatı varmış. Biyosunun fiyatı 1.39'muş. O dönem 1 euroya aldık herhalde. Bakarız, onu hatırlamıyorum. Ama bak burada şu anda tam 4 tane limon var yine. Lime 1.19 bu da. Haydi devam edelim. 2,5 kilo patates. Aynı patates. Bu sefer 1.95. Şimdi onlu yumurta alacağım. Bu onlu yumurta 2.70'ti 3 sene önce. Şu anda 3.29. 60 cent zam gelmiş.
3 yılda 60 santim. Aslında baktığımızda yine de çok fazla can acıtacak seviyede olduğunu düşünmüyorum ben. Sen ne düşünüyorsun?
Yani hem evet hem hayır. Ben totali görelim diyorum. Bir tane yine domates alıyorum. Bu domatesler 2,5 tanesi. Koyuyoruz böyle. Devam edelim. Enteresan. Normalde Spritz paprika her yerde olur ama bu sefer yok. Onun yerine bunu alalım. Fiyatına baktım, o da yok. Bu yarım kilo 2.22 bunun fiyatı. Ah, buldum fiyatını.
Var mıymış orada?
Yok, bitmiş. Ama bence videoda fiyat olarak bunu baz alalım. Bu 1.85. Spritz paprika yarım kilo. Birebir aldığımız aynı şey 1.85.
Bunun etiketleri size ışınlayayım hemen.
Evet, yolculuğumuza devam ediyoruz marketin içerisinde. O reyondan bu reyona sırayla 3 yıl önceki market videomuzdaki yapmış olduğumuz alışverişin tam olarak üzerinden yeniden geçiyoruz.
Devam edeceğiz. O dönem bu bio kuru yemişti. <laughs> Kurutulmuş meyve.
Tüm kamera hatalarımızla önünüzdeyiz.
Kurutulmuş meyvelerden almıştık. Ve şu anda da aynı fiyat. Çok net hatırlıyorum, o dönem 2 euro iken aslında 2.20 idi ve indirim vardı. Şu anda da 2.40 olmuş. 20 cent artmış. Bunlardan da 2 tane atıyoruz sepete. Studentenfutter kaldı. Studentenfutter'e de bakalım. Ondan da 2 tane almamız gerekiyor.
O videoda ne gülmüştük ben ama.
Studentenfutter'leri buldum. Ama burada Nussfruit diye geçiyor. Aslında Studentenfutter 500 gram var. Bu 500 gram şu anda 3.69. Ama tabii ki bizim aldığımız bu 200'er gramlı paketler olduğu için onlardan alıyorum şu anda. Bunların tanesi de 1,5. Yine 200'er gram. Bunları da attık. Devam edelim.
Her şeyi yapıyoruz. Sepete atıyoruz. Sıradaki ürünümüz ne?
Şimdi deterjan, o dönem bir deterjan almıştık Eco diye, Tandil markası. Hatta şu an yanımda duruyor. 30 yıkamalık deterjandı ama ben o deterjanı kullanıp hiç memnun kalmadım. Memnun kalmadığım için de bugün de çok açıkçası almayı tercih etmiyorum. Dolayısıyla benzerinin fotoğrafını burada, fiyatını gösterelim. Videoya almış gibi ekleyelim. Ne dersiniz?
Ne dersiniz? Hemen yorumları yazın. Biz sizi bekliyoruz. Sonrasında videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz.
2.70 olan Waschmittel 30 yıkamalık aynısı şu anda 2.15. Enteresan şekilde fiyatı düşmüş. Ekmek reyonundayken lavaş almayı unutmuşuz. O yüzden şimdi tekrar ekmek reyonuna gidip bir de lavaş alacağız. Şimdi bunlar 99 centti. Şu anda da 1.19 olmuş. Yani 3 yılda 19 cent artmış.
19 cent.
Hala sıvı yağı görmedik ama.
Arkadaş her şeyi bitirmişler ya. Böyle konserve ürünlerinden falan biten şeyler bile var. Bayağı fazla ya. Az önce gösterdiğim raf bayağı boşalmış yani. Hiçbir kısım yok orada yani. Hepsini silip süpürmüşler. Ama bir Meksika'ya gittik geldik. Hepi topu 15 gün Almanya'da olmadık. Yemin ederim 15 günde bu kadar mı büyük bir değişiklik olur? Çok şaşırtıyor Almanlar bazen. O kadar garanticiler ki böyle pandeminin ilk zamanlarında da aynı şey olmuştu. Bir şeyleri çat diye silip süpürüyorlar. Bence bunun da sebebi zamanında 2. Dünya Savaşı'nı ve 1. Dünya Savaşı'nı görmüş olmaları. Kıtlık psikolojisini çok iyi biliyorlar ve en ufak bir şeyde korkuya kapılıyorlar. Bunu da anlamak lazım. Bu insanlar gerçekten büyük bir yıkımı gördüler bu ülkede zamanında. Dolayısıyla duygu ve düşünceleri ya da beklentileri biraz belki bizim uzaktan görüp yorumladığımız şekilde olmayabiliyor. Çok anlaşılabilir bir durum aslında.
Bu taraf meyve aşkım. Diğer tarafa gidebiliriz istersen. Biraz seni dolandırdım, kusura bakma.
Evet, tur atıyorum.
Marketin içinde resmen tur atıyorum.
Yani şimdi fasulyeyle birebir aynı fiyat değil. Hiç alakası da yok. Ama tabii ki pırasanın mevsimi. Ben pırasa çok severim. İstersen pırasa alalım.
Hayır demek isterdim ama şu an diyemeyeceğim. Çünkü fasulyenin yerine alternatif bir şey koymamız gerekiyor.
Meyve sebze böyle mevsimsel bir şey olduğu için mevsimsel şeyleri bu şekilde idare ettik ama artık geri kalan ürünleri normali gibi alacağız. Hadi bakalım. Şimdi orada organik pirinç alıyordum. Bakacağım organik pirinç var mı diye.
Okey.
Stoklar bitti demiştik. İnsanlar her şeyi stokluyor demiştik. Bu un ve yağ için geçerli. Un bizim aldığımız zamanla fiyatı neredeyse aynı. Şu anda 45 cent ama un yok. Un olmadığı için o zaman bir paket almıştık 1 kilo. Aynısını video fiyat olarak etiketleyelim ama un rafı boş. Makarna rafı bomboş.
Şu kısım ve şu kısım bayağı boş gördüğünüz gibi. Pandeminin ilk zamanlarında da bayağı bir bu tarz reyonları boşaltmışlardı ama hiç bu kadarına denk gelmedim herhalde.
Evet.
Şu aradaki şey baştan sona bitmiş resmen.
Bütün raf bomboş. Aynen öyle. Şimdi bir de makarna alalım. O videoda makarna almıştık. Ama şu tarz kepekli bir makarna almıştık. Bunun fiyatı 1.19 ama Serkan bunu sevmiyor. Değil mi Serkan?
Sevmiyorum, hayır.
O yüzden onun yerine 1.19 yerine şunu alalım. Bunun fiyatı 1.40'tı hatırlıyorum. Aynı makarna. Şu anda düşmüş bu. 1.29. Bunu alalım bunun yerine. Zaten daha pahalı. Resmen video pandeminin ve Ukrayna Savaşı'nın azizliğine uğradı. Şu anda pirinç rafına bakıyorum. Pirinç de tüketilmiş. Bizim aldığımız 1 kilo pirinç şu anda fiyatı 1.19. Aynı cins pirinç mi bilmiyorum. Ona bakmam gerekiyor. Biz o dönem aldığımızda 2.35'miş. Ne yapacağız?
Bilmem.
<laughs> Kalanını almaya devam edeceğiz.
Üzerine artık ya da fiyatlarını ekleyeceğiz en sonunda.
Aynen. Bak.
Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Bu rende peyniri de aldım. Rende peynir biz aldığımızda 1.39'du. Şu anda 1.59 olmuş. Buna da 20 sent zam gelmiş.
Yani benim fark ettiğim ürünlerde genellikle böyle 19-20 centlik bir fark var 3 yıl içerisinde, değil mi?
Evet, yani henüz böyle aşırı uçuk bir fiyat.
Çat iki katı bir şey görmedim.
Biraz yumurta fazla artmış.
Ama ne kadardı?
60 sentti.
60 cent.
Evet.
Bayağı fazlaymış aslında.
Bunları alıyorum. Fransız peyniri. Tanesi 1.19. 3 sene önce de birebir aynı fiyattaymış.
Değişen hiçbir şey yok 3 yılda.
Aynen.
Bakalım, ben esas video sonunu merakla bekliyorum. Acaba totalde nasıl bir fark çıkacak?
Bu feta peynirlerinin 2 tane almıştık o dönem. 250'şer gram ve tanesi 1.19. Yine aynı peynirlerden alıyorum. Bu yoğurtları o dönem göstermiştik. 55 centti. Aynı yoğurt hala 55 cent. Ama biz bunu değil 1 kiloluğunu almıştık. Onu şimdi alacağım. Şimdi bu yoğurt 2 euroydu. Şu anda 1.80. Yoğurdun fiyatı birazcık düşmüş. İndirim falan da yok bu arada.
3 yılda yoğurdun fiyatı düşmüş. Enteresan. 5 yıl sonra bir 20 sent daha düşer mi sence?
<laughs> Keşke.
Şimdi tereyağlarına bakalım.
Tereyağları şurada. Kerrygold var mesela.
Kerrygold değil ama Aldi'nin kendi tereyağlarından almıştık o dönem. Şu anda benzeri yok. Belki bu onun ikamesi olabilir. Gerçi doğru, bu şu an Aldi'deki en ucuz tereyağı. Bu da 1.65.
1.65 fiyatı.
Evet.
2 tane almıştık sanırım.
İki tane almıştık. Yine iki tane alıyorum 1.65'e. Şimdi günlük sütümüz kaldı. Günlük sütü de alalım. Günlük süt 1 litresi 88. O dönemde sanırım ya aynı fiyatlı ya da 80 centti. Hemen bakalım ona da.
Bakmanı da gerek yok. Hatta video boyunca bütün gördüğünüz rakamları ekrana da yazacağım. 3 yıl önceki ve şu anki.
Oo. Süper. Günlük taze süt 79'muş. Şu an 88. 9 sent artmış. Şimdi sanırım bir tek patates almak kaldı. Patatesi de bulursak tamamdır bu iş. O dönem bu kıvırcıklardan almıştık. Öyle hatırlıyorum.
Evet, kızartma yapalım. Normal patates değil. Kızartılmış hazır patates aslında.
Evet. Süper. İçinde hiçbir katkı yok. Sadece yağ ve patatesin kendisinden oluşuyor. Bu 1 kilo. SKT'sine de baktık. Fiyatı da 99 cent. Patatesin fiyatı hiç değişmemiş. Double check yaptım her zamanki gibi.
Double check.
Double check ettik. Double check edince baktık ki bu 1.39'muş 4 sene önce aldığımızda. Şu anda 99'a aldık. Evet, bütün alışverişi bitirdik. O dönem buna haftalık alışverişimiz diyorduk. Şu anda haftalık alışveriş yaptığımızda daha fazla şey alıyoruz aslında. Özellikle meyve sebze çeşidinde. Hatta almadığımız şeyler de var şu anda. Onları da aldık. Birebir aynı ürünleri aldığımız için. 4 yılda tabii ki Almanya'yı öğrendikçe zevklerimiz değişti. Aldığımız ürünlerin markaları değişti, çeşitleri değişti. Bu şu anda aynı videoya sadık kalmak adına birebir yaptığımız alışveriş ve ben kaç para tutacağını çok merak ediyorum. Eksik birkaç ürün var. Onları da videonun sonunda direkt tutar olarak ekleyeceğiz. Hadi kasaya gidelim. Sen bu sefer tahmin et bu arada.
Evet, geçen sefer tahminde bulmuştuk sanırım.
Evet, sen 40 demiştin. Yok, ben 40 demiştim, sen 50 demiştin.
Evet ve benimki tutmuştu. 50 euro tutmuştu alışverişimiz.
Evet, aynen.
Çok öngörülü bir insanımdır her zaman.
Yani şu anda da bir iki şey eksik olduğunu düşünürsek ben 45-46 euro tutar diye düşünüyorum.
Vallahi şu an eksik ürünlerden ötürü tam toparlayamadım kafamda nasıl bir şey çıkacak ama ne diyeyim ben de? Mahmut diyeyim yani, bilemedim. Göreceğiz yani.
Ama ben eksik ürünleri katmadım.
Ben bu sefer tahmin yapmayacağım.
Eksik ürünleri katarsak bence fiyat maksimum 60 olacak yani, öyle düşünüyorum.
Bence de. Bence de.
Hadi bakalım gidelim.
60, belki 62 falan. Maksimum sınırım 62, minimum sınırım da 50.
50 olmaz. Artar. Gerçi inen şeyler de var, o da doğru.
Tabii ya, dengeleyen şeyler çok fazlaydı bugünkü videoda.
Evet.
O yüzden bence çok öyle mükemmel bir fark olmayacak. Neyse, sizleri çok meraklandırmayalım. Hemen kasaya gidelim istersen. Hadi.
Evet Serkan, kaç tuttu?
Evet, şöyle çarşaf gibi fiş elimde. Bu çarşaf gibi fiş tadına da bayılıyorum. Gerçekten çarşaf gibi. Şöyle uzun kocaman bir fiş. Şöyle göstereyim. Hemen 49 euro 29 cent. Gördüğünüz gibi bütün alışverişimiz bu kadar tuttu. Yani 50 Euro'dan çok da oynama olmadı. Tabii ki hesaba katmamız gereken şöyle bir detay var. Birkaç ürünümüz yoktu.
Onları da şimdi katacağız ve bu 49.29'un üzerine ne kadar geldiğini ekranda görmüş olacaksınız. Ve sonrasında da bu matematiği evde yaptıktan sonra oturup enflasyon üzerine konuşuruz biraz. Eve geldik ve marketten aldıklarımızı dizdik. Serkan dedi ki sen göster, ben de arkadan katılacağım. Ben de dedim ki tamam öyle yapalım.
Kendi kanalımmış gibi, evet.
<laughs> Kendi kanalımmış gibi takılıyorum.
<laughs>
Buraya aldıklarımızı dizdik. Şimdi hesap kitap yaptık, videoyu izledik, eksiklerimizi ne var toplamadığımız diye. 49 küsür tutmuştu alışverişimiz değil mi? 49.32 idi galiba ya da öyle bir şey. Tam net hatırlamıyorum. Ama üzerine şöyle bir şey yaptık. Un eksikti. Unu koyduk. 45 centte markette gördük zaten. Pirinç normalde bir küsürdü ama bir önceki videomuzda 2.35 olduğu için haksızlık olmasın diye onu aynı fiyatından ekledik. Yani daha pahalı olanın 2.35'i ekledik. Bunun dışında burada pırasa aldık mevsim şey diye 60 cent, 66 cent tuttu. Onu da hesaptan çıkarttık. Onun yerine fasulyenin yine kendi fiyatını 2 euroyu ekledik. Ki fiyat hani gerçekten o geçmiş seneyle şu anki sene arasında büyük kalemlerde aşırı büyük fark olmasın diye. Bunu yaptığımızda şu anda bu alışverişin toplam tutarı 55.63 oldu. 55 euro 63 cent. Biz bir önceki alışverişimizi tekrar 2019'a geri döndük ve orada hesapladığımızda da 52 euro 33 cent tuttu. Aradaki farkı böldüğünüzde euro olarak euro cinsinden 3.3 euro yapıyor. Yani aslında 3 yılın enflasyonu aynı sepet için 3 euro ve orana vurduğunuzda da 3 yılın yaklaşık enflasyonu %5 %6 arasında. Dolayısıyla aslında bu rakamlar şu anki istatistikleri gösteriyor. Şu anda Almanya'da aylık enflasyon oranı %4 ile %5 arasında çıkıyor. Bir önceki senelerde bu enflasyon oranı çok daha düşüktü. 2-3 bandındaydı. Tabii ki pandemi, savaş vesaire maalesef böyle kötü şeyler dünyanın ekonomisini etkilediği için Almanya'nın da ekonomisini etkiledi. Ama dediğim gibi toplam sepette çıkan fark 3 euro. 3.3 euro hatta.
Evet, açıkçası benim için de sürpriz oldu. Dürüst olmak gerekirse bunu ifade edeceğim. Çünkü bir fark olmasını bekliyordum ama 3 euroluk bir fark olmasını beklemiyordum. En az bir 10 euro, 12 euro oynar gibi beklemiştim.
Daha mı yüksek bekliyordun?
Belki birçoğunuz yerinizde oturup izlerken şaşırmış olabilir. Ama ben de buradan açıkçası bu videoyu yapmış olmama rağmen şaşkınlık içerisindeyim. Bu kadar aldığımız şey, yani aslında baktığımızda temel gıda altında her şeyi görebilirsiniz. Video içerisinde zaten bunlardan bahsettik. Aradaki 3 euroluk fark 3 yıla da vurduğumuzda yılda 1 euroyu aslında tekabül ediyor aşağı yukarı topladığımızda. Ama sonuç olarak böyle.
Böylelikle Almanya'da markette her şey bitti mi? Almanya'da gerçekten her şey çok mu pahalandı? Almanya'da insanlar açlıktan ölüyor mu gibi bize bir sürü bir sürü sorulan soruya da topluca bir verilerle yanıt vermiş olduk.
Evet, yani eminim ki bu video birçok bu tarz gelen soruların tamamını cevaplayan nitelikte oldu. Ama bunun dışında sizin özellikle fikriniz falan varsa aşağı yorumlara bırakın. Hatta isterseniz diyorum bir de diğer videoyu izleyin. Onu da şuraya bir yere bırakayım. Çünkü gerçekten somut olarak en iyi şekilde bu iki videoyu izleyerek kıyaslayabilirsiniz. Başka türlü açıklamak olmaz diye düşünüyorum. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Eğer ilk kez bu videoyla keşfettiyseniz kanalımda 3 yıldan fazla bir süredir, neredeyse 4 yıldır Almanya'daki gözlemlerimizi paylaşıyoruz Bahar'la birlikte. Abone olarak ve zil ikonuna dokunarak bu tür videoları her zaman görebilirsiniz. Ayrıca bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Herkese Almanya'nın Hamburg şehrinden iyi akşamlar.